Burak Bey, yeni üye kaydı yapmaya hazır mısınız?
Arka tarafa hazırlanın. Yeni üye kaydı yapacağız.
Bırakanlar çok. Sahibinden ama yarı fiyatına.
Abi hızlı mısın, yavaş mısın?
Yavaş. Sıfır bakma yani aynı.
Neye göre yavaş, neye göre hızlı?
Evlendikten sonra yavaş.
Sana göre yavaş. <laughs>
Evlendikten sonra yavaş.
İkisi de güzel.
Sen?
Ne?
Hızlı mısın, yavaş mısın?
Hızlıyım.
Neye göre hızlı, neye göre yavaş?
Sana göre hızlıyım.
Bana göre derken?
Senin motoruna göre.
Benim motorum neyi var?
Yavaş.
Yavaş. Bayırı aşağı sizi delerim.
Evet hocam.
Senin?
Nedir o?
Motorun hızlı mısın, yavaş mısın?
Ya ben gruba uyum sağlıyorum. O yüzden hiç sıkıntı yok benim için. Hızlı gidene hızlı, yavaş gidene yavaş.
He, anladım, anladım. Bu durumda o zaman tek göt ben oluyorum burada.
Estağfurullah.
Aa pardon, göt demişken bir göt de burada.
Şerefsiz dedim kardeşim.
Gel gel. Şş, gel gel.
Alo. Alo.
Kim fotoğraf çekilmek istiyordu? Sen mi istiyorsun? Aa flaşım açıkmış. Yo. Abi ben plastikçiyim. Kamera gitti amına koyayım ya.
Yok lan kamerada bir şey ama. O zaten dışı o, kapak o. O her türlü buluruz kırılsa bile.
Lens mi?
Yani şu çıkıyor. Ha, ama bir şey yok. Bir şey olmaz oğlum. Benimki kaç takla attı.
Burak acıdı mı?
Mami.
Sus.
Tahtanı sikerim senin, dur.
Saplayacak şimdi bir tarafına.
Acımış. Acıdı mı? Neden acıdı?
Ya ben almadım abi. Su
Koydum. Tamam, kaskta bir şey yok ya.
Tabii hemen. Buyur. Çay. Çay burada.
Ama içeride pin gibi bir şey kırılmış. Şu. Tam kırılsın. Alırım oğlum ne olsun. Ya siktir git amına koyayım saçma sapan.
Bir takım sıkar mısın abi?
Hazır.
Eyvallah.
Sen tamir mi yapıyorsun şimdi?
Mekanik.
Mekanik.
Bak şurada polis var mı? Şey yapma.
Boşa mı dönüyor şu an?
Yok, tam dönüyor. Gidiyorum, lastiği sıkıyorum şu an.
Ha, tamam.
Yeterli. Abi sağ olasın.
Her türlü tamir yapılır.
Ne?
Her türlü tamir yapılır.
Bırak manitasını mesaj atmak için motorda telefonunu şarj. Şuna bak ya. Bir şey diyeceğim. Bir miyavlasana.
Neden?
Miyavlar mısın? Manitan yok diye mi miyavlamıyor? Manitan yok diye mi miyavlamıyor?
Miyavlama falan yok. Miyavlama ne oğlum?
Hadi bakalım.
Erkek
Bana bak, dışarıdaki aslan eve gidince kedisin.
Erzurumlu kedi. Halbuki Van'ın kedisi meşhur. Erzurumların değil.
Kıtlama kedi. <laughs> Elim boşa kaldı amına koyayım.
Görmedim amına koyayım.
Hadi lan! Bas! Tamam abi. Oraya da koyabiliriz bak.
Yani daha iyi ama böyle koy ya.
Tamam olur.
Gelin buraya.
Instagram hesabında. Oradan ekleyelim. Mami. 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 Benim farlar gibi lan burada. Titreyip titreyip duruyor.
Kanka hiç beklemiyorum ki. Böyle duruyorum. Oho buraya nasıl uzadı?
Ne ısırladın sen? Manyak mısın?
Ya olur olur. Yeter. Memati gibi bağırdım şimdi ha. Yeter ulan.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sikin. Bana bak, burada artistik yapma, sevgilini söylerim seni.
Tamam.
Miyu.
O ne lan?
Buradan sevgiline bir şeyler söyle bakayım.
Oğlum sen Erzurumlu değil misin? Sen miyav diyemezsin. Sen miyu dersin.
Söyledim çok
Kıtlama kedi.
Kıtlımım yap.
Ver seni çekeyim. Ama ne yapıyorsun?
Çirkin çirkin işte abi ne yapacağım?
Oo.
Fotoğraf attım ya.
Gel şuradaki
Şey tarafında kalıyor o zaman. Gümüşhane tarafında şey.
Yıldızeli tarafında abi. Sivas tarafında.
Sivas tarafında. Sivas.
Sivas Yıldızeli tarafında. Yıldızeli'ne yakın.
Çekme zaten.
Yıldızeli ondan sonra Mayın Sivas'ın hangi ilçesi var abi?
İkiyle çekeriz.
Bir ilçesine daha yakın abi ya.
Zara mı?
Yok Zara değil abi.
Şehri.
Aramızda bir ilçe var da.